Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçimiz olan Zeynep Hanım'ın Zeus'a göndermiş olduğu hediye paketlerini açacağız. İsterseniz başlayalım. Şöyle bir kutumuz var. Açalım. Bakalım. Bayağı hediyeler var gibi. Çikolatalar. Bir tane eti puf çıktı. Sanırım videomuzu çok beğenmiş. Bakalım. Zeynep ablan sana eti puf göndermiş. Fularlar da var içinde. Şöyle beyaz müzik desenli bir fular var. Şöyle mavi renkli bir fularımız. Aynı desenden sarı renkli bir fular daha. Ve şöyle asker desenli gri bir fularımız var. Bunları videonun sonunda Zeus'a denetiriz. Onu da videoya ekleriz. Bir tane benim o var. Bunu hiç denememiştik. Bunu da denip videoya ekleriz. Bir top kek var. Ve şöyle küçük küçük Cino çikolatalarımız var. Şöyle bırakalım. Bir paketimiz daha var. Yastık. Bir tane de sarı renkli yastık çıktı. Gülen emojili. Al oğlum. Şöyle yastığımızı da şuraya bırakalım. Bu ince hareketinden dolayı takipçimiz Zeynep Hanım'a çok teşekkür ederiz. Şimdi fularları deneme zamanı.